Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brotato oynuyoruz ve bugün Brotato'da oynayacağımız karakter yürüyüşçü olacak. Bugün yürüyüşçüyle birlikte bir run atmaya çalışacağız. Hücum sırasında attığın her 10 adım başına 5 malzeme kazanıyor bu karakter. Hücum sırasında attığın her 80 adımda bir de maksimum sağlık kazanıyor. Gerçekten bu karakterin yürümesi lazım. Bu karakteri yürüteceğiz bugün. Umarım başarılı olabiliriz. Bayağıdır da bilgisayara bakmıyorum yani. Bilgisayara oturmuyorum daha doğrusu. Klavye mouse'u bile unuttum. Nasıl tutuluyor bu? <laughs> Ya o kadar diyeyim. Hız değişkenleri %10 artıyor ve %5 hızımız gitmiş. Malzemeler de düşmüyor gibi bir şey. %50 malzeme düşüyor. Çok kötü. İnanılmaz kötü. Belki de zor bir karakter. <laughs> Umarım başarabilirim. Yani biz unutmamışızdır diye varsayıyorum. Hocam hangi silah seçsek? Hangi silah seçsek? Hocam bu karakter koşacak değil mi? Koşacaksa buna uygun bir şey seçmem lazım. Mesela atlı düello mızrağı iyi gibi. Hem hız kazandırıyor hem de kıpırdamadan durmak -10 hasar sağlıyor. Biz zaten hep kıpırdayacağımız için bu yan etkiyi devre dışı bırakmışız gibi düşünebiliriz kendimizi. Atlı düello mızrağını alıyorum hocam. Umarım çok <laughs> boş konuşmuyorumdur. Yani biraz unuttum video. Kusura bakmayın. Tehlike zorluğu 5 tabii ki de. Bizi diğer tehlike zorlukları kesmiyor biliyorsunuz ki. Hocam ne alacaksın bu karakter? Allah'ım yarabbim ne alacağım ben de bilmiyorum. <laughs> Bayağı oldu. Yani siz bile büyük ihtimalle oyunu unutmuşsunuzdur. Belki de kanalı bile unutmuş olabilirsiniz. Diyeceksiniz aa bu kanal var mıydı? Bir aydır video çekmiyor falan. Evet. <laughs> Varım. Günaydın. Hoş bulduk. Hocam ne seçeceğiz? Tabii ki de hız seçeceğiz. Bu karakteri biraz hız kasmamız gerekiyor. Burada alabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. <laughs> Oğlum oyunu çok unuttum ben. Neyi alacağım bilmiyorum ki. Tamam burada bir şey yok herhalde. Atlı düello mızrağını bir alalım. Tamam. Biraz sakin oynamam lazım. Çok böyle hızlı hızlı basıyordum eskiden. Kendime güveniyordum bir şeyi kaçırmayacağım konusunda ama şu an çok emin değilim. Bir şey kaçırabilirim burada. Bir daha yenileyelim. Atlı düello mızrağını alalım. Hocam iyiyiz gibi ya. Vallahi iyiyiz gibi. Bir sıkıntı görmüyorum. Biraz hız kasılabilir sanki. Yok hız diyorum. Zırh kasılabilir. <laughs> Konuşmayı bravo. Zırhımızı kasacağız bu arada bu karaktere. Neden zırh kasıyorum bu karaktere? Çünkü çok hızlı olacağı için düşmanlara çarpma olasılığı var bu karakterin. Yani elimden geldiğince bu karakteri hayatta tutmam lazım. Bunu yapabilmek için de zırh falan kasmam lazım. Belki kaçınma kasılabilir. Yani kaçınmayı da kasmak istiyorum bu arada. Neden kaçınmayı da kasmak istiyorum? Hocam yine söylüyorum. Yine söyleyeyim. <laughs> Bu karakter gerçekten çok hızlı olacak. Her yere çarpabilir bu karakter. Her yere. Hocam bunu alıyor musun peki? Yani hasarımı çok düşürmek istemiyorum ama yani kaçınma ve toplama erken turlarda iyi bir combo. Aldım o yüzden. Sıkıntı yok ya. Bence sıkıntı yok. Yapacağız. Bir şekilde yapacağız. Güvenim var. Hocam ne alsak burada? Valla burada <laughs> bir şey yok herhalde. İnşallah yok. Bunu mu alsak ki? Bunu alalım o zaman. Defol Stroid'i alalım. Yakın saldırı hasarı veriyor sonuçta. İyi olması gerekiyor bunun. Ya bu kadar unutmuş olamam oyunu. Tamam değil mi? Bir şey yok. <laughs> Bir şey yok herhalde. Bir şey yok. Tamam devam. Hocam bu karakteri sağlık yenileme mi kasacağız yoksa can çalma mı kasacağız? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Bence sağlık yenileme. <laughs> Can çalma da iyi olabilir bu arada. Durmadan hani elimizdekiler çalıştığı için yüksek can çalımlar yapabiliriz. Yani biraz can çalma kasalım ama asıl can yenileme noktamız can yenileme olsun. Ne diyorsunuz? Olabilir. Olabilir. Bizi hayatta tutar gibi. <laughs> Yapamayacağım gibi hissediyorum ama hadi bakalım. Ya bir de kaybetsek şimdi en baştan başlayacağız. İnşallah. İnşallah kaybetmeyiz. Saldırı hızı, yakın saldırı hasar, yakın saldırı hasarını bir alalım. Zaten şu anda elimizde bulunan mızrak diyeceğim.
Unutuyorum çünkü durum. Atlı düello mızrağı. Tamam. Çok uzun olduğu için çok da fazla hıza gerek yok. Zaten bir saplıyorum bir gelene kadar ömür boyu hasar vermiş gibi bir şey oluyoruz. Anlayana. <laughs> Ben çok anlatamadım oraya ama kafa yaralanması olabilir. Hasarımızı kuvvetlendirdiği için alıyorum. Bir yenile basalım. Atlı düello mızrağı. Güzel. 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 Burada can yenileme verdiği için kelebeği alıyorum. Farklı olarak hız var. Evet, hız iyi. Ötlek soğanı kesinlikle alacağız. Hızımızı olabildiğince kasmaya çalışıyoruz. Sağlık yenilemeyi düşürelim mi? Belki düşürmek iyi olabilir. Sonuçta canım artacak. Yok. O slot bir kalsın. Belki o slottan <laughs> ne bileyim ender bir eşya çıkar da run'ımız bir güzelleşir. Valla şu an şanssız gidiyoruz. Acaba yanlış yapıyorum. Büyük ihtimalle yanlış yapıyorum ya. Vallahi yanlış yapıyor olabilirim. Bu build'e güvenmeyin beyler vallahi. Bu build'e hiçbir şekilde güvenmeyin. Bu arada nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz iyi geçiyordur. Bunu söyleyeyim. Hoca bu saat kaçta video çekiyorum? Saat tabii ki de 3'te video çekiyorum. <laughs> Evet, her zaman bu saatlerde video çekerim. Neden? Uyku düzenim çok kötü. Ben uyuyamıyorum. Çok kötü bir uyku düzenim. Bu arada bayağıdır bilgisayara oturmadım söylemiştim. Valla Gmail'ıma falan bayağı bir yazı yazmış bir kişi. Hatta birkaç kişi. Kusura bakmayın görmedim cidden. Biri oyununu atmış. Bu oyunu oynar mısın falan diye. Ya kusura bakma cidden. Yani bakmıyordum yani. Görmedim hiçbir şekilde. Hocam Gmail'ine nasıl bakmıyorsun? Bakman gerek. Bakmam gerekiyor bu arada. Ne bileyim ya, kimse yazmaz dedim. Yani çoğunlukla yazmıyorlar <laughs> çünkü. Yani yine yazmazlar dedim ama yazmışlar. Onlara bakmak lazımdı. Oyunu tanıtır mısın falan yaz. Bilmiyorum. Tanıtır mıyım bilmiyorum. Oyuna bir bakmam lazım. Bir de ismini vermiyorum. Belki ismini vermemi istemiyordur diye vermiyorum. Bir tane editör bana yazı yazmış. Videoların güzel işte, editlemek isterim tarzında işte. Hocam keşke yani ne diyeyim bir ay önce yazsaydınız bunları ya. Vallahi kabul ederdim. Ama şimdi ayıp da oldu biliyor musun? 50 gün geçti o yazının üzerinden. 50 gün sonra kardeşim olur tabii ya, olmaz mı <laughs> diyemedim. Çok şey yaptım. O, buradan izliyorsan kusura bakma. Yani istiyorsan hala ben de isterim. <laughs> Yani kim istemez ki hocam, editlemeyi yapıyorsun. Yani ben en azından uğraşmamış olacağım. Çok uğraşıyorum ben şu edite. Evet, böyle bir duyuru. Duyuru gibi. Buradan yakın saldırı hasarını da alalım. Bence iyiyiz ya. Saldırı hızını aldık. Küçük balığı da alıyorum. Güzel. Atlı düello mızrağı ikinci seviyeden gelmiş. Hemen şöyle birleştirip alalım. Yenileye de basalım. Bir tane daha ikinci seviyeden gelmiş. Bunu da alalım. Burada yapmamız gereken bir şey yok. Hemen yenileye alalım. Burada da yok. Tamam. İyiyiz ya. 6. hücuma geldik. Durum nasıl? Durum kötü. Felaket. Hasar konusunda mı? Hayır, hasar konusunda iyi durumdayız bence. Bence kötü olduğumuz nokta hem hız hem de can. Bu canı bir şekilde benim yapmam lazım ama nereden yapacağım bilmiyorum. Yani önüme hızımı arttıran bir şeyler gelseydi canım da artmış olacaktı. Çünkü 80 adımda bir can kazanıyorum. Ama hızımı arttırabileceğim bir item gelmedi işte. Ondan dolayı canım da az kaldı. Çok kötü oldu bu iş. Belki ümit kesilmez. Kanat falan gelirse kanatla birlikte inanılmaz hareket hızlarına sahip olabiliriz. Oyun bir anda döner. Olmaz da. 6. turdayız. 7'ye geçiyoruz. Burada bir şey istemiyorum. Bir yenile basalım. Yine bir şey istemiyorum deyip yenile basalım. Artı 9 sağlık çok güzel. Alalım o zaman. Evet, canımız azdı. Can geldi. Oyun bizi dinliyor yine. Hemen bunları birleştirip atlı düello mızrağımızı yine alıyoruz. Can çalmayı yine aldım hocam. Hız gelmiş. Hızı da alıyorum. Şansımı düşürüyorum farkındayım. Ama çok da düşmedi. Eksi 10'da. Hala kurtarılabilir bir seviyede. Kurtaracağız onu. Burada almak istediğim bir şey yok. Bir yenile basalım. Atlı düello mızrağını alalım. Burada farklı istediğim bir eşya yok. Tamam. Geçelim 7. hücuma. Valla en son bir yayın yaptık. Biliyorsunuzdur yayına gelenler. Ya ona yayın Demeye bir şahit lazım cidden. Her gün aklıma geliyor. Lan bu kadar kötü bir yayın yapılabilir miydi? Yani yapılamazdı. Çok uğraşmam lazımdı bu kadar kötü bir yayın yapmaya. Ya o gece şansa internet çok kötü, tamam mı? Bitrate'i azdan vermem gerekiyor. Ya dedim bitrate'i bir tık fazladan vereyim. Ya o kadar da kötü olamaz değil mi internetim dedim. Gerçekten o kadar kötü olabiliyormuş. Ya video yani yayını yapamadım. Cidden yapamadım. 2 dakikada bir ekran gidiyor. İşte alt tab attığımda oyun kapanıyor. Bir şeyler oluyor. Ya en son dedim <laughs> boş verin biz sohbet edelim dedim yani. Oyuna giremedik ya. Oyun ne kadar kasıyordu. Yani ne yaptım ne ettim bilmiyorum. Ekran kartının üzerinde yemek mi pişirdik? Neden bu kadar çok ısındı? Bir şeyler oldu. <laughs> Anlatamıyorum. Çok fazla problem yaşadım ben o yayında. Çok çaktırmamaya çalıştım tabii ki de. Biraz soğukkanlı bir şekilde. Beyler bir şey olmaz filan. Yani bugünlük böyle olsun filan diyorum ama içten içe yani kendimi yedim gerçekten. Ya çok kötü beyler ya. İnanılmaz kötü bir canlı yayındı. Ne deseniz haklısınız yani. Ya bunun daha iyisini yapmak istiyorum tabii canlı yayın olarak. Canlı yayın saatlerini filan belirledik. Saat 8'e yakın canlı yayın açıyoruz. Tam 8'de açmıyorum. Neden? Normalde 8'de açmam gerekiyor. Oy birliğiyle o seçildi ama ne bileyim saat 8 çok geç oluyor gibi ya. Millet uyur. Gerçekten işe giden var bilmem ne. Saat 8'e doğru herkes yavaştan yatağına geçmeye başlıyor. <laughs> Yoksa siz beni yani yayın ayağına uyku şeyine mi çağırıyorsunuz? Belki de, belki de. Uyumak için beni çağırıyor olabilirsiniz o saate. Hocam şöyle saat 8 gibi canlı yayın aç da uyuyacağım. <laughs> Öyle yorumlar vardı bir ara. Askerde bir tane adam uyuyamıyormuş. Yok pardon öyle değil de. Hepsi birbirine karıştı. İşte Alzheimer çok kötü bir şey hocam. B12. Hemen B12 takviyesi. Artı 9 maksimum sağlığı alalım. Zarif uzaylı, atlı düello mızrağı, yozlaşmış parça, barışçıları bunları alacağız. Hepsini alacağız. Bunlar önemli şey. Kanunsuzun yüzüğünü şu anda almak mantıklı mı? Mantıklı çünkü önümüzde bayağı bir tur var. Bayağı bir alınabilir. Atlı düello mızrağı bu kadar çok çıkması inanılmaz iyi zaten, ona bir şey demiyorum. 9. turdayız. Çok güzel bir kasılmayla bizi bekliyor. Bu arada şu an build'imiz tıkırında gidiyor mu? Bana göre gidiyor. Çok mu kırık bir build? Çok kırık değil, Allah var şimdi ama idare ediyor beyler yani o kadar da kötü değil. Ne kötü build'ler gördük değil mi? Yani mesela benim yaptığım en kötü build yayıncı build'i hocam, o kadar kötü bir build yapılamaz. Hareket eden yayıncı build'i yaptım ben. Buna şükür. Öyle işte hocam. İşlerim biraz sıkıntıdaydı. Onları düzelttim. Tekrar umarım bir sıkıntı çıkmayacak. Tekrar videolara döndük diye düşünüyorum. Ya son böyle birkaç gün içinde üşengeçliğim tutabilir. Onu söyleyeyim. Çünkü edite daha alışamadım. Çünkü bir aydır falan edit yapmıyorum. O editin ağırlığına alışmıştım ben. O nasıl diyeyim. Gece yatarken bana koymuyordu artık. O benim hayatımın bir parçası olmuştu. Öyle anlatayım. Şimdi biraz daha hayatımdan uzaklaştığı için biraz tembellik vurabilir. Elimden geldiğince vurmamasını sağlayacağım. İnşallah sağlayabilirim. Artı 9 hızımızı da alalım tabii ki de. Hız çok önemli bu build'de. Atlı düello mızrağımızı alalım. Atlı düello mızrağımızı yine alalım. Kan yüzüğünü de aldık. Tamam, her şey çok güzel. Vallahi iyiyiz ya. Bir sıkıntım yok gibi görüyorum. Kritik biraz kasabiliriz. Çünkü son böyle turlara yaklaştığımızda kritik kasmak iyi oluyor. Hasarımızı bir anda iki katına çıkarabiliyoruz kritik sayesinde. Atlı düello mızrağı gelmiş falan, bunları alacağız. Bileme taşını da alıyorum. Can çalma veriyor. Valla sağlık yenilemeden asıl canımızı sağlayacaktık. Sözde.
Başaramadık. Artık can çalma build'indeyiz hocam. Tamamıyla can çalma ile birlikte sağlık yenilememizi sağlayacağız. Yeterli olur bence bu arada. Bayağı bir çünkü can çalma kazandık bir yerlerden geldi durmadan, itemlerden. Sonra belki level atladığımda bile almış olabilirim. Çok fazla <laughs> ekrana bakmıyorum doğrusu. Yani çok da unutmamışım oyunu ya. Cidden. Bak hala AFK bir şekilde konuşabiliyorum. AFK bir şekilde konuşuyorum derken yani sizle sohbet ederken oyuna bakmıyorum daha doğrusu. Ne aldığımı çok takmıyorum. Tabii oyunu <laughs> izliyorum, bakıyorum ama otomatik seçiyorum hocam. Her şey otomatiğe bağlanmış değil. Bilinçaltı artık yapıyor bunu. Tabii bir yıldır aynı oyunun videosunu çekersen böyle şeylere sahip olursun sen de. <laughs> Hocam farklı oyun niye çekmiyorsun? Hocam oyunlar çok pahalı, çok pahalı, çok pahalı. Kimsenin bütçesi yetmez. Cumhurbaşkanı falan olmam lazım. <laughs> Gerçekten. O kadar çok nefesim kesiyor. O kadar çok para lazım ki oyunlara. Yani ortalama bir oyun, tamam mı? 200 lira. Gerçek 200 lira. Tam vereyim. 200 lira tamam bir şey değil diyenler vardır. Vereyim. Bir kere vereyim. Tam bir kere daha vermem gerekiyor sonuçta. Ben burada hani video çekiyorum ve oyun videosu çekiyorum. Bir kere ver. Bir kere daha vermem gerekecek. O korkunç işte. Bu kumar bağımlılığı gibi hocam. Çok fazla para da yatırmak istemiyorum. Yani maddi durum sıkıntı hocam. Maddi durum herkesin sıkıntıdır eminim. Bizim de sıkıntı. <laughs> Evet. Hocam ben bu DLC'yi mesela bana bir hafta boyunca insanlar DLC'yi al, DLC'yi al, DLC'yi al diye böyle durmadan diyordu. Alamıyordum. Para yok. Yetişmiyor. Gerçekten yetişmiyor. Nasıl yetişmiyor diyeceksin. 50 lira para. Hocam bazen yetişiyor tamam. Yetişmiyor diyerek yalan atamayacağım ama onu gidip karta yatırma diye bir şey de var. Gerçekten bankaya gitmek falan çok üşengeç bir iş. Bankaya gitmiyorsun, ATM'ye gidiyorsun diyenler, evet bankayla ATM'yi aynı olarak <laughs> görüyorum ben. Öyle işte vallahi öyle. Biraz maddi durum eksileri, oyun alamıyoruz. Ben de çok isterdim size Hades videosu çekmek ama <laughs> imkansız gibi bir şey. Bu arada oyunları kapatıyorlarmış. Helal olsun. <laughs> Bir şey diyemedim vallahi. Helal olsun. Oyunları kapatın bence de. Hocam yoksa Brotato falan yani. Aman diyeyim ha. Allah korusun yemin ediyorum var ya. Çok kötü. <laughs> Çok kötü yani. Şu oyunu birinin oynaması yani kim ister değil mi? O yüzden hepsini kapatmamız lazım. Şaka yapıyorum bu arada. Yani sonra yorumlara gidip gerçek <laughs> yok gerçek değil. Şaka yapıyorum. Ya tabii oyunların kapanması çok saçma. Neden bilmiyorum. Neden kapatılıyor onu da bilmiyorum. Şu ana kadar niye kapatılmadı o zaman onu da bilmiyorum. Tam madem sıkıntılı oyunlar. Bu niye <laughs> ne bileyim 2012 yılında yapılmadı da ta 2026'da yapılıyor bu. Onu da bilmiyorum. Ne oldu? Paramız mı bitti acaba? Vergi mi lazım? Onu da bilmiyorum. <laughs> Vergi lazım herhalde hocam. Yoksa dönmüyor herhalde. Değirmen dönmüyor ki. Adam bir yerden para çıkarmaya çalışıyor. Adam dediğim kim? Bilmiyorum. Kim ki acaba? Geldiğimiz gibi de videoyu kapattırmadan <laughs> şöyle alttan alttan konuştuk hocam işte. Bu kadar yapabiliyoruz maalesef. Daha fazla konuşulmuyor. Boku çıkıyor yoksa. Biz iyi gittik bu arada. 2 saattir ortadaki boss'u öldürmeye çalışıyorum biliyorsunuz. Görmüşsünüzdür. Ölmüyor. Ölümsüz bir adam kendisi. Gerçekten öyle. <laughs> Düşmanları önüne doğru çekiyor. Kendini barikat olarak kullandırıyor ve adamı kesemiyoruz. Adama yaklaşamıyoruz. Çok yani uzun menzilli silahlar falan lazım onu kesmek için. Maalesef bizde yok öyle. Eşyaları geri dönüştürürken %35 fazla malzeme kazan. Tabii neden olmasın.
Aldım gitti. Yakın saldırı hasarını alalım. Biraz daha hasarımızı yükseltelim. Zarif uzaylıyı alıyor musun? Zarif uzaylıyı alıyorum. Daha fazla malzeme kazanmak için. Kan sülüğü olur. Can çalma falan veriyor sonuçta. Boks eldiveni de olur. Bir daha yenile. Yozlaşmış parça kesinlikle olur. Hem de lanetli bir şekilde geldi. Bize %6 hasar sağladı. Çok iyi. Bu arada ben artık göremiyorum. Neden bilmiyorum. Bu yaşımda yani gözlerim bozuldu. <laughs> Gerçekten. O %6'yı ben %8 olarak görüyorum. Çok güzel. Gözleri de bozduğumuza göre. Sonsuz gidecek miyim? Gerçekten bu karakterle sonsuz gidilmez yani. İmkansız. Ama gideyim hadi. <laughs> Sizin güzel hatırınıza gideyim. Bu arada ya videolarda durmadan like istemeyi falan unutuyorum. Hocam ben unutuyorum, siz unutmayın diyorum. Like atarsan sevineceğim gerçekten. Bir de bayağıdır video çekmediğim için YouTube algoritması bizi hiç mi hiç sevmiyor artık. Bizden nefret ediyor. Bize pis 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 diyor. Yani onu düzeltmemiz lazım. O yüzden bayağı bir like'a ihtiyacım var. Yoruma ihtiyacım var. Herhangi bir yorum yazarsanız gerçekten çok güzel olur. Gerçekten herhangi bir. Yani yorumları gidin ve herhangi bir yazın. Çok iyi. Kaç tane gerçekten de. Ama hepsi gerçekten. <laughs> Hepsi gerçek. Evet, lazım harbiden. Yoksa dükkan sizin. İstediğiniz zaman kıpırdamadan durmak %40 saldırı hızı sağlıyormuş. İmkansız olmaz. Hızımı düşürdüğü için olmaz. Saldırı hızı buradan geldi zaten. Bu güzel. Direkt aldım. Burada ne yapacağız? Burada hiçbir şey yapmayacağız herhalde. Şu ikisini alıp bir anda komboya dönüşebilir bu iltam. Alayım hatta. Şu ikisini alayım. Kaçınmamızı yükselttik ve kaçındığımızda düşmanlara %100 oranında daha fazla hasar vereceğiz. İşte bu. İşte aradığımız item. Gerçekten bu itemle birlikte oyun bitmiştir hocam. Çok fazla hasar vuracağız. Güç jeneratörünü bilmeyenler için anlatayım. Her kalıcı %1 hız için %1 hasar sağlıyor. 61 hasar sağladı bize. Şimdi elimden geldiğince gidip yerlerden hız kasarsam inanılmaz yüksek hasarlar vurabilirim. Yani şu an işim gücüm hız. Başka işim yok. Gücüm de yok. Hız kasacağım. Tabii canıma da dikkat etmem gerekiyor. Canım niye bu kadar az bilmiyorum. Belki zırh kasmadığım için canım çok hızlı bitiyordur ve ben de canımın az olduğunu düşünüyorumdur. Bunlar tabii olasılık dahilinde. Biraz kaçarak oynamak <laughs> zorundayım. Canım çok az biliyorsunuz, görüyorsunuz. İnşallah mikrofonun ayarı falan doğrudur. Yani bir aydır bilgisayar hiç dokunmadım. Ha daha yeni oturdum bilgisayar. Klavyem olsa daha yeni tıklıyorum. Böyle bir ilk baş elime aldım da <laughs> gerçekten çok tuhaf diye. Çok fazla telefona baktım çünkü. Biraz şeye gelince bilgisayara ekran kocaman geldi gözüme. Tabii bizim taktiklerimiz vardı. Onları hep unuttuk. Arada bir ortaya gitmem gerekiyor. Üstüme çullanmasınlar ama o taktiği hiç yapmadım. O yüzden üstümüze çullan. Bir dahakine ona dikkat edelim. Bir yenile basalım. Bir şey yok. Değil mi? Düşman hızını düşürmek olur olur. Düşmanlar çok hızlı cidden. O kadar da olmasınlar. Atlı düellomuzu alalım. Atlı düello bir daha geldi. Atak alacağım. Tamam şu an bir şey yok. 15. turdayız. 18. turdaki boss'u kesebilecek miyiz? Kesin bir şey söyleyemeyeceğim. Kritik kasmam gerekiyor benim. Kritik kasarsam rahat keserim bu arada. Hasarım bir anda 300'lere falan çıkacak. Kas o zaman. Kasayım o zaman. <laughs> Level atladığımda kasacağım söz. Bakacağım. Arayacağım. Level arayacağım. Oradan bakacağım. Kritiği alacağım. Bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim. Katıl abonelerine gerçekten çok teşekkür ederim. Destek olduğunuz için. Ya bunu arada bir söylemem lazım aslında ama unutuyorum. Kusura bakmasınlar cidden. Sonuçta destek oluyorlar. Adlarını falan söylememiz gerekiyor. Normal. Herkes öyle yaptığı için söylüyorum bu arada. Yoksa öyle bir kanun kural yok. Yani adlarının söylenmesini istiyordur büyük ihtimalle diye. Adlarına bakacağım. Vallahi şu an kim var kim yok bilmiyorum. Bir aydır bakmadığım için diğer videoda falan söylerim adlarını.
Özür dilerim hocam. <laughs> Biraz bakacağım. Uzaylı göz yok. Neyse beleşten verilmiş, almasak mı? Almasak. Alsak. Alsak iyi gibi ya. Uzaylı gözü sonuçta. Alma. Tamam almayayım. Al. Kaçınma kasalım. Evet, kaçınma önemli. Ölmemek için kaçınma kasalım. Aa biz kritik kasıyorduk hani söz vermiştim. <laughs> Unuttum bunu. Vallahi nereden kasacağız? Daha önümüzde yıllar var. <laughs> Hep şunu diyorum ama cidden öyle. Daha önümüzde yıllar var. Bu arada neden o mızrağı geçtim? Fulllemek istemiyorum. Nasıl fulllemek istiyorum? Gerek. Vallahi. Belki de bilmiyorum ki ya. Hiçbir şey emin değilim ya. Oyunu hep unuttum ben ya. Fulllesek iyi mi oluyor ki acaba? Onun yerine silah alsak daha iyi değil mi? Silah dediğim item. O herhalde silahları fulllemem lazım. Biz hep fullliyorduk çünkü. Bunca zamandır fullledik. Bundan sonra da fullleyelim. Tamam fullleyelim. Bir ölmeyelim de. Yumurtaların çıkmasına izin vermiyorum görüyorsunuz. Çok kritik beyler yani. O yumurtalardan biri çıkarsa başımızı ciddi oranda ağrıtırlar. Ama şu anda bile başımız ağrıyor. Neden acaba? Çünkü karakter çok hızlı. Herkese kafa atıyorum. Bence fullleyelim. Evet fullleyelim ya. En iyisi fulllemek. Tuzlu su. Yakın saldırı hasarı artı 2 artı 3 saldırı hızı. Hasar aldığında 3 saniye boyunca %10 hız. Tamam gel gel gel. Kaptır gel. Artı 6 yakın saldırı hasar. Olur. Hasar çok lazım. İnanılmaz lazım. Tamam. Bir şey yok ki burada. Bir şey yok ki. Tamam devam. Atlı düello mızrağı Allah'tan var ya fullledik ha. <laughs> Yoksa büyük küfür yiyecektim. Hocam niye fulllemiyorsun filan bir sürü insan yazacak. İyi oldu onu fulllediğimiz. Zarif uzaylıyı da alalım mı? Almayalım. Ölürüz ölürüz ya. Vallahi ölürüz. Zaten şu an Allah'a emanet yaşıyorum. Her an ölebilirim. Her an. Şu an ölürüm. Dürbün alayım mı? Yok ya. Bunları boş. Bunları normalde almak lazım. Dürbün kaç defa açık. Onları alsaydım belki de bu ilk daha kırık olabilir. Vallahi olabilir de. Bir şey diyemiyorum. <laughs> Ya bunlar düzelir beyler. Bunları çok takmayın. Biz burada sohbet edip birbirimize tanışıyoruz. <laughs> Ya bunlar çok daha önemli şey. Zaten karakteri tamamlayacağız. Belli. Ben bu karakterle en son 20'ye gelirsem bak hadi bossları öldüremedim. Tamam mı? 20. turda öyle etrafta gezer. Yine yaşar. Benim ölmem zor. Çok hızlı çünkü karakter. Etraftan filan mermilerden çok kolay kaçabiliyorum ben. Bu karakterde ölmek cidden zor. Ya biraz kendimi zorluyorum ki hani normalde bu kadar zorlamamam lazım. Hani etrafa kaçmam lazım biraz daha doğrusu. İçlerine giriyorum. Daha fazla malzeme alayım. Daha kırık bir build ortaya koyayım diye. Normalde kaçmam lazım buralarda. Atlı düello mızrağını da alalım. İki tane maksimum seviye atlı düello mızrağımız var. Allah'ım konuşamıyorum. Çok konuştum çünkü. <laughs> Bu ne? Yok, yenile. İhtiyacım yok. Hüzünlü domates. İşe yapar yapar. Atlı düello mızrağını şöyle birleştirip şöyle alalım bunu da. Bir tane daha yenileyelim. Zırh geldi. Maksimum sağlık geldi. Olur. Siyah bayrak yok. <laughs> Hayır hayır. Düşman sağlığı, düşman hasarı falan inanılmaz yükseliyor. Bunu kaldırmaz bu. Bak hızlıyız bu arada. Gerçekten hızlıyım. Aa ben şu an hareket etmem gerekiyor değil mi? Ben yerimde durursam karakter az vuruyor. Oğlum onu unuttum ben ya. Oğlum onu önceden söyleseydiniz ya. Dur biraz kaçacağız. Biraz kaçacağız. O boss'un çünkü bu fazla çok kuvvetli. Buna girmeden önce öldürmem lazımdı normalde ama işte ben silahın şeyini unuttum. Hareket edince daha fazla vuruyor bu silah. Herkes de üstüme atlamaya çok meraklı. Ölmek beni mi öldürecekler acaba? Ne diyorsunuz? Ölmek istemiyorum ama beni buna mecbur bırakıyor. Çok sakat sakat yerlerden mermi fırlatıyorlar. Siz de görüyorsunuz. Allah var. Bak, böyle bir tehlikeli run görmedim. Valla ucu ucuna dualarla yaşıyoruz ya. Şunu alsam çok bir faydasını göremeyeceğiz. Zaten o tur 18'e gelmiş. Hüzünlü domatesi alalım. Savaşçı milferini almayacağım şu anda. Yenileyelim.
Bir daha yenileyelim. Saldırı hızı gelmiş. Alalım. Lazım olur. Kesinlikle lazım olur. Bu silah çünkü beyler saldırı hızı konusunda cidden çok. Ya bir saniyede bir vuruyor ya. Çok yavaş. Evet, şu an bayağı bir yerden can çalıp can sağlığımızı yükseltebiliyoruz. Sağlık yenilememiz de yüksek. Çünkü hüzünlü domatesi aldık. İyi durumdayız gibi görüyorum. Bence iyiyiz hocam. Bence iyiyiz. Bir sıkıntımız yok. Bu ilde şu an ne lazım? Bu ilde şu an bir kanat lazım. Bak şu an bir kanadım olsa cidden kimse beni tutamaz. Öyle bir hasar vururum ki mükemmel olur. Şu an bir kanat verir misin oyun? Bak yıllardır oynamıyorum. Yıllardır dediğim bir ay. Bak bir aydır oynamıyorum. Şöyle güzel bir kanat versen de tatlı tatlı oynasak yani. Beni de yormasan. Son boss'u da böyle kolay bir şekilde kessek. Öyle bir iyilik yapar mısın bana acaba? Öldüreceksin gibi beni geldi oyun. <laughs> O nasıl bir kelime? Oyun beni öldürecek misin? Oyun beni öldürecek misin? Heh tamam, öldürme. Acıdı acıdı. Geliştirilmiş aletler. %10 saldırı hızı aldım gitti. Kelebeği de alıyorum. Savaşçı milferini neden almadım? Çünkü saldırı hızı daha önemli geldi. Elimizdeki ah be şunu alaydım var ya, bossları çok kolay keserdik ya. Vallahi son çare barışçıları aldım. Biraz daha kaçınma kazandık. Atlı düello mızrağını falan alaydım iyiydi vallahi. Alamadım. Tüh. Neyse. 20. hücuma gidelim. Evet, ilk önce şu yılanı öldürmemiz gerekiyor bu arada. Ama öldüremeyeceğiz ama. Hocam ben kritik de kasmadım ya. Ya nasıl bir build yapıyorum ben? Hocam o yılan ölmeyecek ha. O yılan ölmezse ama bu çok kötü bir an. Bu rezalet bir an. Bu arada ben şu an hayatta kalırım. Böyle kaçarak hayatta kalırım. Siz inanmıyorsunuz belki ama ben cidden kalırım. Sağlık yenilemem var. Can çalmam var. Ben ölmem. Baksana aralardan nasıl kaçıyorum. 40 saniye kaldı. Acaba böyle kaçsak mı ya? Öldürmeye uğraşmasak mı? Zaten ölmeyecekler gibi geldi bana ama ben bir kaçayım. Yani oyunun bize acımasıyla kazandık diyebiliriz yani. <laughs> Çok kötü bir build ya. Dünyanın en kötü build'i falan. Allah'ım ya. Şunu görmek daha istemiyorum hocam. Bugünkü videomuz da bu kadar. Gerçekten ya bu kadar uzun süre konuşmadığım için çok yoruldum. <laughs> Bilmiyorum neden bu kadar yoruldum. Tansiyonum falan düştü. <laughs> Hocam videoyu beğendiysen beğenmeyi, gerçekten yorum yazmayı unutmazsan sevineceğim. Hoşça kal. Bay bay. Umarım videoyu beğenmişsindir. Abone olmuşsundur. 1000 aboneye çok az kaldı. Allah aşkına 80 tane kişi birleşelim. 1000 abone olalım artık ne olur. Bir yıl oldu. Bir yılda 1000 abone ne kanka, yapmışım. 50 yılda 50 bin abone olmak istemiyorum.